Limon T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Beste var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber smooshy mushy açacağız. Ben moru seçtim.
Ben de pembeyi seçtim.
İlk önce Beste açsın. Konuğumuz olduğu için, misafirimiz olduğu için. Açabildin mi Bestecik?
Tırnağım kırılmazsa açacağım. Çok güzel kokuyor. Ah. <laughs> Benimkisi kokmuyor. Benimkisi bildiğin buram buram çilek kokuyor. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle. Açıyorum. Hazır mısın?
Açma ya. Heyecanlandım vallahi. <gasps> Çok tatlı kurbağa çıktı.
Ay.
Aa, çok tatlılar, bakayım şuna. İçinden bir tane daha bir şey çıktı bak bir.
Evet arkadaşlar şöyle.
Squishy. Squishy oluyor.
Evet, çok güzel ama.
Beste'den sonra ben açacağım. Merak etmeyin. Başka videoya saklamayacağım oyuncağımı.
Aa.
Hiç merak etmeyin.
Ay çok güzel, buram buram çok güzel kokuyor.
Evet, aç şunları bari sürprizi.
Yavaş.
Arkadaşlar merak ediyor. Sonra videodan sonra oynarsın şıkır şıkır. Acaba bende ne çıkacak?
Arkadaşlar bu arada ikinci video da gelecek. Ama onun sürpriz. Onu söylemeyelim.
Neden söyledin?
Söyleyemez miyim?
Aa, ben açma yerini buldum şimdiden.
Hani?
Şu alttan mı?
Onu iki saattir ben neden göremedim ki?
Bilmiyorum Besteciğim.
Bunu, aa burada da squishy var.
Ben çok merak ettim de çabuk ol artık ya.
Tamam aç. <laughs> Normalde açamıyorum, korkuyorum.
Ya. Yüzde yüz kurbanı yavrusu olacak yani. Değilmiş.
Aa!
Dondurma çıktı.
Şöyle arkadaşlar.
Ben hiç squishy'lere edemedim.
Bunu burası sıkılmıyor. Benimki sıkılmaz geldi.
Evet Besteciğim, sıra bende değil mi? Şimdi ben açacağım da açma yeri açılmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben de buradan açacağım.
Evet ben şey kataloğa bakacağım. Kataloğa bakacağım ben.
Bu arada bunun kokusu yani Gönül halam şey açmıştı, cupcake bebeği, onun kokusuna benziyor. Siz de alırsanız siz de görebilirsiniz.
Bana ne çıkmış? Bakalım. İnşallah bana nadir çıkmış.
Açtım arkadaşlar, şimdi çok heyecanlıyım, ne çıkacak bana? Ay arkadaş çok iyi. Çok güzel.
Bana ne çıktı bir bakabilir miyim? Bir tane bu çıkmış.
Dursun. O değil şu. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çıktı.
Hayır bu. Bak.
Benimkisi maymun değil. Bak maymun suratı değil, şu çıktı sanırım. Aa, şu olabilir, evet şu. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı.
Deli misin? Ya da şu çık. Aa bu bir.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı.
Aa dur. Dur bir şey göstereyim.
İlk son bunu açalım bir. Burada da bir şey çıktı ama bilmiyorum.
Sana bu çıkmış. Bak. Seninkisine elli bak. Hı, baksana. Keşke bana şu çıksaymış. Ben şunu ve şunu çok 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 istiyorum.
Açamadım ya Allah aşkına. Poşet gibi açacağım artık.
Bu ne?
Açılmıyor.
Aa, bu resmini yazıyorsun Eda.
Evet biliyorum.
Bunu bilmiyordum ben.
Açtım son anda.
Ya benimki daha tatlı bence. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Dedim sana o çıkmıştır diye.
Yen, yenmiş şey çıktı böyle.
Benimki de şöyle böyle tek yumurta.
Çok güzel.
Yumurta mı ne?
Benim de içinden bakalım dondurmamın içinden yine destenin çıktı şey çıktı.
Dondurma.
Bir şeyler.
Ya çok güzel bir şey yiyeceğim. İkincisini de çekeceğimiz için çok heyecanlıyım.
Böyle içine koyalım.
Aa çok güzel. Smooshy mushy.
Bakalım benimkisi neymiş? Ona bir bakayım bakalım.
Yemin ediyorum mumların şu an üstüne oturasım geldi.
Otur. <laughs>
Oturayım mı? Oturayım mı Eda?
Bana şu çıkmış.
Dur.
Mini, mini monkey çıkmış, yani küçük maymun. Şu.
Dedim sana ama dinlemedim beni.
Bu çıkmış. Çok güzel.
Üstüne oturdum Eda.
Ben ilk defa squishy şey yapıyorum.
Aha yamuldu. Ben bir kere almıştım ama arkadaşıma verdim.
Ben ben ilk defa sum smooshy mushy açıyorum yani, yani squishy'ler.
Gıcık. Ben de ilk defa açıyorum arkadaşlar.
Böyle ilk defa, nasıl desem, ilk defa oynuyorum, squishy elliyorum.
İnşallah üçüncüsünü de açabiliriz. Dudun, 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 dudun.
Evet arkadaşlar, buraya da isim, isim yazıyorsunuz, isim koyuyorsunuz.
Bende de var arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar ya çok güzel, ben çok bayıldım.
Bakacağım.
Acayip derecede bayıldım ha.
Ay, e, buraları bir toparlayalım mı?
Evet arkadaşlar, bunların ikisi nadirmiş. Onları belki bulabiliriz, belki bulamayız. O yüzden bekleyeceğiz.
Bunlardan iki tane açsaydık keşke Eda.
Ben bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu buraları bir toplayalım.
Aynen.
Size geri döneriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben çok beğendim.
Evet.
Gerçekten çok güzel smooshy mushy'ler. Çok güzel de kokuyor. Sizin almanızı da tavsiye ederim. Şimdi Eda'ya geçiyoruz.
Evet. Ben de çok beğendim. Beş sene dediği gibi çok güzel kokuyorlar. Şeyin yani şu bu büyüğü küçüğü, sonra Smooshy'nin şey Smooshy'nin dondurması falan filan çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bunun serisi gel gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Bak. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.